Değerli basın mensupları,
CHP ve MHP'de Yeni Türkiye'yi kabul etti. AK Parti Kütahya Milletvekili Profesör Doktor Vural Kavuncu parti binasında basın mensupları ile bir araya geldi. Milletvekili Profesör Doktor Vural Kavuncu, Türkiye Cumhuriyeti'nin kararlı duruşu ile sorunların üstesinden geldiğini ifade etti. Milletvekili Kavuncu, geçtiğimiz 12 yıl boyunca AK Parti değişik tehlikelerle defalarca yüz yüze bırakıldı. Çeşitli darbe, e-muhtıra, tezkere sorunları, parti kapatma davaları, gezi olayları, 17 ve 25 Aralık olayları ve paralel yapılanma gibi krizlerle yüz yüze bırakıldı. Bunlar partimizin yanında demokrasiye yapılan hareketlerdi. Ancak milletimiz her seferinde ülkenin huzurunun ve istikrarının bozulmasına izin vermedi. Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra AK Parti'de ayrılmaların başlayacağını dile getirenler de yine her zaman olduğu gibi yanıldılar. İnsanlar yeni Türkiye'ye alıştılar. Hatta muhalefet bile buna alıştı ve bize soru sorarken bile yeni Türkiye'de diye başlıyorlar cümlelerine. Bu sevindirici bir olaydır. Biz eski anlayışı, eski zihniyeti bir kenarda bırakıp ülkece artık kendimize olan güvenimiz gelmiş bir şekilde yeni hedeflere hep birlikte ilerliyoruz. 2023 hedefleri artık uzak değildir. Herkesin konuştuğu hedefler haline gelerek ilerlememizi sağlayacağız dedi. Vural Kavuncu yeni Türkiye kabul gördü. Yeni Türkiye söylemini muhalefet de söylemeye, dillendirmeye başladığını söyledi.
bir muhalefet herhangi bir şekilde mensup bir kişi bir konuştuğunda bize o da Yeni Türkiye'den bahsediyor. Diyor ki yeni Türkiye'de diyelim böyle bir sorun olur mu artık diye. Bu sevindirici bir şey. Yani demek ki hakikaten biz eski anlayışı, eski zihniyeti bir kenarda bırakıp ülkece artık kendimize olan güvenimiz gelmiş bir şekilde yeni ufuklara, yeni hedeflere, yeni vizyonlara doğru hep birlikte ilerliyoruz. Gene 2023 hedefleri artık uzak değil, herkesin konuştuğu. Biz biliyorsunuz bu hedefleri daha da büyüttük, daha uzun vadelere de yaydık. İnşallah ülkemiz bu karmaşa ortamında, küresel kriz ortamında, özellikle de hemen yanı başımıza devam eden sorunlar ortamında da sağ salim çıkacak. Her şeyden önce ülkemizin son dönemlerde karşı karşıya kaldığı, bırakılmaya çalışıldığı bir takım karışıklıklar ve sıkıntılardan yüz akıyla çıktığını ve ülkemizin huzurunu, sükunetini bozmak ve bir takım karanlık emelleriyle ilgili çalışmalar yapmak isteyenlerin gene bir sefer daha hüsrana uğradığı ve tekrar Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin kararlı duruşuyla birlikte bu sorunların da üstünden gelmeye başladığı bir dönemdeyiz. Aslında geçtiğimiz 12 yıl boyunca AK Parti bu tip değişik tehlikelerle defalarca yüz yüze bırakılmış. Bildiğiniz üzere çeşitli darbe, yarı darbe, e-muhtıra, tezkere sorunları, kapatma, parti kapatma davaları, daha sonrasındaki gezi olayları, 17-25 Aralık olayları, paralel yapılanma ve daha önceki Cumhurbaşkanlığı için oluşturmaya çalışan krizlerle yüz yüze bırakılmıştı. 30 Mart yerel seçimlerinde benzer oyunlarla ve hain bir takım ittifaklarla da karşı karşıya kalındı. Bunlar partimize karşı değil, demokrasiye karşı yapılmış olan ittifaklardı. Bunların da üstünden gelindi ve milletimiz bir kez daha ferasetiyle birlikte ülkemizin istikrarını, huzurunu ve güvenini tercih etti. Daha sonrasında ise belki de son ümitler, son bağlanan bu noktada bir takım hain emeller de özellikle partimiz içerisindeki Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde ve daha sonra partimizdeki yeni hükümetimizin ve başbakanın seçilmesi aşamasında da devreye girdiler ve bir takım kişisel menfaatlerin öne çıkacağını ve ayrımların başlayacağını, partinin içinde şucu veya bucu şeklinde ayrımların olacağı şeklinde umutlar oluştu. Fakat bir kez daha bu hayaller de suya düştü. Partimiz hiçbir sıkıntı olmadan yeni başbakanımızı seçtik, yeni hükümetimizi kurduk ve gayet istikrarlı bir şekilde ülkemiz de rahatladı. Cumhurbaşkanlığı seçimiyle birlikte şu anda artık hedeflerimize doğru gidiyoruz.